Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ben yine bu hesabım kuzenim verdi. Yedekten verdi. Yoksa benim başka bir hesabım var. 22 bin kupa. Değil mi?
Onu kaybetti.
Onu kaybetmedim.
Ben çaldım.
Kuzenim. <laughs> Yok yok.
Keşke ben çalsaydım.
Hiçbir şey olmadı. Sen siz duymadınız bunu. Bugün hangi karakter oynayacağız? Hangisiydi ya? Surge'ü 500 kupa yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Surge uçmasa üçlü yapalım. Şimdi bekleyin arkadaşlar.
Girdi adamlar bir dodge moj bir şeyler.
Bizi burada Brawl Stars videosu çekiyoruz. Çekiyoruz dediğim şey izliyoruz değil mi? Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ID'nizi yazın yorumlara. Yo ben almıyorum. Ben almıyorum, gidin sen alın. Sen derken. Yo valla ben almam. Ya vallahi ya iki tane yükü kaybettik onlar yüzünden ya. Onu neden ölüyorsunuz ya? Of. Hep ben bu yapacağım şeyleri. 1, 2, 3, 4, 5. Edgar'ı öldürebiliriz belki.
Yok.
Ya 3 kişi dalır mı ya? Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar
Hadi bunu çok güçlü ya. Ama Edgar'ı ölür galiba. Oğlum ne oluyor? Ben mi ölüyorum?
Oyun adeta çaldı diyebilirim yani.
İlla ki bunları bekleyeceğiz ya.
Falan oldu yani kafadan. O kutudan galiba neyse, yapacak bir şey yok.
Ya hadi.
Bunu da kullanmak lazım.
Dayan. Helal. Ne oldu? Bir şey olmamış.
Sağlık.
İki seviye olacağım.
Vermemem lazım ki sağlık olsun. Ama görevde
Bam. 1, 2, 3, 4, 5. Oynamaya devam et. Onu öldürdüm, tamam.
zaten. Aa, zor.
Arkadaşlar şimdi.
Kendime sağlık versem nasıl olur gaza girip? Öyle vermişim. Öyle bir şey söylemedim. Neyse ki öyle bir şey olacağız. Benim hasar vermemem lazım. Dur. Kardeşim gel bakalım. Seni kucaklayalım.
Arkadaşlar oyun dondu.
Adamsın. Sen Zaten umurumda değil hani bu tarz şeyler.
İnternet çekmiyor. Ne oluyor?
Tamam bu.
Arkadaşlar eksi yiyebiliriz çünkü internet <laughs> çekmiyor.
Lekeleri yıkamada çıkarır.
Arkadaşlar isteyen kişi ister burası
ID'sini yazsın, ben onunla vs atıyorum.
evet, ID'nizi yazın. Brawl Stars'ta kuzenim ID'sini yazın. Tamam. Kuzenim sizinle vs atmak istiyor arkadaşlar.
VS atacak kimseyi bulamıyorum o yüzden.
Size bot diyor arkadaşlar.
Evet.
Bak evet diyor, duyuyorsunuz. Şimdi kuzenime veriyorum. Ne diyorsa desin size.
Hepinizin içinden geçerim.
Bir de bot diyor hala arkadaşlar.
Colt VS'sine gelin.
Colt vs istiyor.
Bir de Piper.
Bir de Piper diyor arkadaşlar.
İstediğiniz karakter.
Bir de istediğiniz karakter diyor. Kuzenim de şimdi daha yeni sünnet oldu.
Evet.
<laughs> Evet. Ben de onun yanındayım. Onun evindeyiz. Videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi.
Unutmayın.
Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öptüm. Görüşürüz.
Çekim var.
Arkadaşlar bir bekleyin. Bir de bizim Yakar Kulübü'ne katılır mısınız? Yakar Kulübü'ne.
Etmem benim oğlum. Benim en kötü hesabım.
Ezmami benim kuzenim. Bot 2 benim.
Efe et. Et işareti var.
Videomuz bu kadardı işte. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Allah aşkına abone sayımız çok az. 2. Lütfen abone olun. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.